Şazime Hancı, görsel sanatlar öğretmeniyim. Bugün sizlere ideal maske özelliklerini, aynı zamanda evde kendi maskelerinizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. İlk etap için sizlere malzemelerimizi tanıtacağız. Kullanacağımız malzemeler bariyer özellikli ve sıvılara dirençli olması gerekiyor. Aynı şekilde nem ve bakteri tutmaması lazım. Tüy, toz bırakmayan özel kumaşlar olmasının yanı sıra aynı zamanda küçük gözenekli olmasına lütfen dikkat edelim. Vücut sıcaklığını koruyan bu maskelerimiz özellikle steril olmasına da dikkat etmemiz gerekiyor. Genellikle bu özellikleri taşıyan maskelerimiz cerrahi ve medikal maskelerdir. N95 olarak bilinen bu maskeler sağlık personellerimizin kullandığı maskelerdir. Buna yakın bir kumaş ile maske yapımına başlayabiliriz. İlk etap için maskemizi boy olarak 20 santim, en olarak da 18 santim şeklinde alarak çizimimizi yapacağız. Bunun için bir cetvel ve evde bitmekte olan küçük bir sabun, kuru bir sabun yardımı ile çizimimizi yapabiliriz. 20 santim olacak şekilde boyunu ayarladıktan sonra sabun yardımıyla çizimimizi yapacağız. 18 santim eni, 20 santim olacak şekilde boyunu bir sabun yardımıyla çizdikten sonra bir makas desteğiyle keserek maskemizin zeminini hazırlayacağız. Aynı şekilde bu kesimi yaptıktan sonra arada filtre özelliği olması için bizim kullanacağımız pamuklu tela. Pamuklu telamızı da tekrar bir cetvel yardımıyla 20 santime 10 santim olacak şekilde sabunla çizerek makas desteğiyle bu ikisini eşit bir şekilde çıkaracağız. Ben daha önceden kestiğim kumaşım ve telam var. O yüzden size direkt şuradan göstereceğim. Eşit bir şekilde kestiğim telam ve kumaşımı, telamın yapışkan olan özellikli kısmını kumaşın üzerine denk getirerek bu şekilde ayarladıktan sonra bir karton yardımı ile, çünkü masanın üzerinde çalışma yaptığım için ütüyle sabitleyeceğim. Buharlı bir ütü yardımı ile kumaşımı ve telamı sabitliyorum.
Tekrar boyunu gelecek şekilde birer santim 3 pile oluşturacağım. Kumaşım ve telam yapıştı. Birer santim olacak şekilde her ikisini birden katlayarak pilelerimi oluşturacağım. Toplu iğne desteği alabilirsiniz. Bir toplu iğne yardımı ile siz daha rahat yapabilirsiniz bunu. Ben pratik bir şekilde yapıp ütüleyeceğim çünkü. Sabitlerseniz daha rahat olacaktır. Bu defa ütü yaparken üzerine bir tülbent yardımı ile tekrar katlarımı oluşturacağım. Bu şekilde katlarımı oluşturduktan sonra üst ve alt bölümlerden yarım santim olacak şekilde iç kısma veriyorum. Tekrar şöyle katları önce göstereyim. Yelpaze şeklinde bir kat oluşturdum. 3 pile olacak şekilde ve üst ve alt kısımları yarım santim olacak şekilde iç kısma alacağım. Tekrar ütü yardımıyla bunları sabitleyeceğim. Şu şekilde. Evet. Dediğim gibi bir toplu iğne yardımıyla daha rahat yapabilirsiniz. Tekrar ütü yardımıyla katları oluşturduktan sonra bu şekilde katlarımı oluşturdum. İç kısmı aldım. Bunlar dikiş kısımları olacak. Ben renkli bir ip kullanmayı tercih ettim. Dikişi rahat bir şekilde görmeniz için. Siz kullanacağınız kumaşın renginde, tonunda ip alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ütüsünü yaptığımız maskelerimizi kenarlarına kulak bandı gelecek şekilde ayarlamalar yapacağız. Bunun için bebe lastiğini tercih ediyorum. Bebe lastiği çünkü sürekli kullanmak zorunda kalan, maskeyi sürekli kullanmak zorunda kalanlar ilerleyen zamanda kulak arkasında tahrişler olmaya başlıyor. Bunun için bebe lastiği ideal bir lastik. Köşelerden içeriye aldığım kısmı tamamen şu şekilde göstereyim. Lastiğimin bir ucunu yerleştiriyorum. Bu arada lastiğim de 17 santim. Onu da hatırlatayım. Ön kısımdan dikiş yapacağım. Çünkü ben elde makine dikiş yapacağım. Özellikle makine kullanmadım. Birçok insanın evinde makine olmama ihtimalini düşünerek elde makine dikişi yapacağız.
Şekilde lastik kısmını sabitleyeceğim. Birkaç defa üzerinden geçerek sağlamlaştırıyorum o kısmı ve elde makine dikişini yapacağım. Birbirinden kopmadan ardı sıra gelen dikişler olacak bunlar. Daha sağlam olacaktır. Makine olursa eğer makineyle yaparsanız çok daha rahat ve pratik bir şekilde dikişlerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde evde kendi maskelerinizi yapabilirsiniz. Lütfen merdiven altı maskelerden uzak duralım. Emin olun, evde kendi yaptığınız maskeler merdiven altı maskelerden daha koruyucu özelliğe sahip olacaktır. Bu maskelerin bir özelliği de yıkanıp tekrar kullanabilme özelliği olmasıdır. Sabunlu suyla yıkayabilirsiniz. Ütüyle tekrar steril sağlayabilirsiniz bunlarda. Şekilde dikişlerimizi devam ediyoruz. Kumaşlarımızın hava geçirgen özelliği olması lazım. Evde sizler pamuklu kumaşlarla da yapabilirsiniz maskelerinizi. Rahat bir şekilde. Evet, dikişimiz bu şekilde tamam. Şimdi bu defada öteki ucunu, lastiğimizin öteki ucunu öteki köşe kısmına yerleştirdikten sonra tekrar onu da sabitliyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde dikmeye çalışıyorum ben. Şurada bunu kenara bırakacağım, onu sabitleyeceğim. Tekrar şuradan yakından size göstereceğim. Daha önceden yapmış olduğum bir kısım. Şu şekilde. Evet, sabitledikten sonra tekrar öteki kısmı dikeceğiz. Şuradan bu kısmı da aynı şekilde dikeceğiz ve maskemiz hazır olacak. Maskelerin özellikle filtre amaçlı kullandığım tela yerine sizler sargı bezi de kullanabilirsiniz. Sargı bezini çift kat haline getirerek kumaşınızın üzerine yerleştirerek aynı ölçüde gelecek şekilde sargı bezi veya evinizde varsa eğer pamuklu tülbent, bunu da tekrar çift kat halinde keserek kumaşınızın üzerine yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde maskenizi yapabilirsiniz. Bunlar da filtre özelliğine sahip olacaktır. Ben daha önceden yapmış olduğum birkaç tane maskeyi burada size göstermek istiyorum. Bulunduğumuz süreç çok zor bir süreç. Özellikle çocuklarımızın psikolojik açıdan çok büyük desteğe ihtiyacı var. Burada biz annelere çok görev düşüyor. O yüzden bunu birazcık daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Dışarı çıkmak zorunda olan çocuklarımız var. Hastaneye gitmek durumunda olan çocuklarımız oluyor. Maskelerini süsleyerek şu şekilde Onlarla beraber süsleyerek de yapabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Biraz daha albenili, biraz daha çocuklarımızın ilgisini çekecek şekilde olabilir. Çünkü çocuklarımız bunları takarken tereddüt yaşayabilirler. O yüzden bu şekilde maskelerinizi kendiniz üretebilirsiniz.